Lan hocam çok hızlı yazıyorsunuz. Şuna not edeyim. Evet çocuklar, bunun hepsini not ettiğinize göre siliyorum. Hayır. Son anda. Ay, beslenme çantam da ne güzel maşallah. Evet, şimdi yeni şeyler yazacağız. Evet, yazın. Hepsini yazın. Hepsini yazıyorsunuz. Hepsini. Hepsini. Hepsini yazın. Hepsi. Hepsi yazılacak. Diriririririririri. Diriri. Kurtulduk. Diririr. Ne ara ya? Of, iki saniye kalktım hiç hemen şey oluyor. Nasıl bir teneffüse bu artık? Evet çocuklar. Görüşürüz lan. Evet çocuklar, bu şimdi benim dersim. Bugün çok önemli bir şey konuşacağız. Evet, bu inanılmaz bir şey. Şimdi 2 çarpı 2 4 eder ama şöyle bir şey var. İmpastopel, comestopel, domestopel, nomestopel taktiği ile gerçekten çok daha farklı. Çarpma işlemi nomestopel, domestopel, nomestopel diye bir şey var. Bunu yapacaksanız daha farklı yapmanız gerek. 2 artı 2 4 çarpı yani. 4'ü 2'ye böleceğiz. 2. Böylece artık wow, epostopel, nomestopel yapıyoruz. Evet çocuklar, şimdi bugün yüklemleri öğreneceğiz. Gördüğünüz gibi bu gülmek. Şu an buradaki insan gülüyor. Miracığım kitabını açsana yavrucuğum ya. Ne yapıyorsun? Ay hocam pardon, çok özür dilerim. O nasıl şey Mira? Ya of, çantamdan hiçbir şey bulamıyorum artık. Kapatayım da şunu.
Evet çocuklar, şimdi burada gülüyor. Gülmek. Gülüyor. Sizin de sayfanızda gördüğünüz gibi, hocam sayfa kaç? 167 çocuğum. Gördüğünüz gibi burada gülüyor zaten sizin şeyinizde de. Şimdi sıradaki şeyimiz ağlamak. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi hemen ağlamayı açıyoruz. Evet, şurada ağlamak gözüküyor. Ve sondaki o mak 2, mak 2. Bla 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 bla. Evet çocuklar, bugün teneffüse çıkmayın. Ödevi söyleyeceğim. Evet, 100 sayfalık kitap bitireceksiniz ama şu gülmek hakkında ve onun özetini çıkaracaksınız. Tam 200 falan sayfa şu şeyden yapacaksınız. Bu kadar. Bir de defterinize öbür ders not ettiklerimi yazacaksınız. Onun hakkında çalışma yapacaksınız. Ondan sonra onun hakkında sınav yapacağım. Kim anlamış, kim anlamamış diye. Ama mutlaka çalışın çocuklar. Şimdi yemeklerinizi yiyebilirsiniz. Oh be, çok acıkmıştım derin ya. Ben de. Limoncuk TV'cik bir şey söyleyeceğim. Efendim. Ya bir şey söyleyeceğim. Çok şu an şey oldum. Acıkmışım. Ay ben de ya. Evet çocuklar, evinize gidebilirsiniz. Ay hadi gidelim ya. La la la. Oh be, geldim sonunda evime. Şöyle bir üstümü değiştireyim bak. Şöyle. Pijamalarımı giyeyim. Şöyle şeyimi de çıkarayım. Hop. Ay, şimdi biraz en sevdiğim oyunumu oynayayım. Hop. Ay. Dıt.
Dırırt, dırırt. Efendim limoncuk. Kanka şey ödevi yaptın mı ya? Ne ödevi? Ben ödev falan hatırlamıyorum kanka, ne ödev falan mı var? Kanka. Ya kanka hani 600 sayfa yapacaktık. Ay sayfa özet çıkaracaktık. Ondan sonra bir de 150 sayfa yapacaktık. Bir de 200 sayfalık özet yapacaktık. Bir de 500 sayfa yapacaktık ya. Bir de sınav olacaktı. Ona çalışacaktık. Ama kanka, ama kanka, ama kanka, ama kanka, ama tamam, görüşürüz kankacığım. Teşekkürler. Of ya. Ne yapacağım? Ne yapıyorsunuz çocuklar? Bunlar da uyuyor ya. Artık akşamın köründe. Gel buraya çanta gel. Of. Ya şeyde de çalışırız mı ya? Ay. Şöyle geçelim. Kitaplarımızı çıkartalım. Bunu okuyacakmışım. Bunu okuyacağız. Ve bunu okuyacağız. Bunun özetini çıkartmayacaktık. Bundan ödev yapacağız. Cetvel lazım. Suluğumu şuraya koyayım. Türkçe sözlük lazım. Bu lazım. Bir tane daha cetvel koyayım. Lazım olur. Bunu da lazım olur. Bu da lazım olur. Kesin bu da lazım olur. Kalem kutumun bu da lazım olabilir. Kalemlerim. Hı. Ha, niye bu kadar karanlık abi? Sabah oldu, halen çalışıyorum ya. Bla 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 bla. Sonunda bitti. Ya ben daha buna çalışacaktım. Hayır. Neyse bunu koyayım. Bu bitti sonuçta. Bu kitap da bitti. Bunu da koyayım. Kalemlerle işim de bitti. Şu kalemi de alayım. Buraya koyayım. Çantama koydum. Şimdi bunu da okuyacağım. 2. Oh sonunda ya bitti. Ama ya of, şuna da okuyacağım. Zaten bu kısa ya. Çok kısa hem de. 100 sayfa falan.
Of, bu da bitti. Geç kalacağım ya. Şimdi bundan da bir sürü sayfa yapmam lazım. Bulup bulup kucuk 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 kucuk. Ay, 3 saat geçti ya. Hatta bakayım kaç saat geçmiş. Şu an tam olarak 9 saattir çalışıyorum ya. 9 saattir çalışıyorum. Bunu da artık bitirene kadar 3 saat geçer. Oh, bitti. Ha, havai fişekler patlıyor. Havai fişekler. Havai fişekler. Oh be. Bitti sonunda her şeyim. 14 saattir çalışıyorum ya. Ay, çok da uykusuz kaldım. Ay, ne yapacaktım ben ya? Neyse. Ama çok geç kaldım ya. Hem de çok geç kaldım. Oh be, gecikmemişim. Evet çocuklar, ben geldim. Evet çocuklar, bugün yılbaşı olduğu için sadece 2 ders yapacağız sizlerle. Zaten 30 dakika sürecek derslerimiz de bugün. Şöyle hızlıca anlatacağım bir şeyler falan. Çok da ödev yapmayacağım, merak etmeyin. Daha yapmayacağız, sadece dinleyin beni. Evet çocuklar, çıkabilirsiniz.